de olabilir, olmuş da olabilir. Ara birimlerdir bunlar. Ama siz bunu bilerek yapıyorsanız, farkındalıkla da gözlemliyorsanız hayatınızı, bunun böyle olduğunu içiniz zaten söyler. Ha bak istedim geldi. Deniz onu yaşamış yani onu hissedebiliyorum. Şurada hissetmeye başlarsınız. Özünüz de mutlu olur. Aferin, başarıyoruz, yapıyoruz. Bir tık yukarı, bir tık yukarı, biraz daha çıtayı yükseltirsiniz. Biraz daha ileriye gittiğinizde mucize denebilecek şeyleri de başardığınızı görürsünüz.
Deniz Deniz, ben de sizinle tanışmayı isteyip çalışacağım hocam yazmış.
Hı, çok güzel.
Aynur Karaoğlu, ibadet etmeyi öze ulaşma açısında izah edebilir misiniz?
İbadet etmek aslında çok doğru bir yöntem. Yani bununla birlikte meditasyon yapmak, ibadet etmek, kiliseye gitmek, namaz kılmak, camiye gitmek, Budizm'de farklı ritüeller, Peru'da farklı ritüeller. Yani dünyanın her yerinde farklı dinler ve farklı ritüeller var. Bunların hepsi de doğrudur. Kesinlikle doğrudur. Neden doğrudur? Kendi kanatlarınıza uçuncaya kadar yardım almanız gerekiyor. Ya da altta bir destek olması gerekiyor düştüğünüzde ölmemeniz için. Bunlar sizin odaklanmanızı, kendi içinize dönmenizi sağlayan etkenlerdir. Dua okumak bir telkin yöntemidir. O duayı okuyarak, zikir çekerek, sürekli onu zikrederek, orada aslında dediğim gibi kelimeler, Allah kelimesi dışarıda bir şeymiş gibi şu an algılanıyor. Aslında Kur'an'da anlatılan öyle değil. Dönüşünüz banadır diyor Kur'an'da. Benden çıktınız, bana döneceksiniz. Arada bir kopukluk yok bakın. Hep bağlıyım ben ona. Onu zikrederken ne yapıyorsunuz? O dönüşü sağlıyorsunuz. Onunla sizin aranızda bir dönüş var. Öz, ana kaynak. Bunu yaptıkça, ibadet ettikçe, ama bunu korkuyla yaparsanız yanılgıya düşersiniz. Sakın ha sakın. Korku, endişe, kaygıya kapılmadan, ona sevgiyle, ona olan coşkuyla yapın bunu. Bunu yaptığınızda perdeler yavaş yavaş açılacak. Onun ne olduğunu, sizin ne olduğunuzu göreceksiniz. Aranızdaki bağı ve bütünlüğü göreceksiniz. Zaten onunla her adımda biraz daha yaklaştıkça aranızdaki bağın gücünü ve size vermiş olduğu gücü göreceksiniz. Aynı yol. Bu da bir yol. Bu da bir yol. Benim anlattığım da bir yol. Ama nokta aynı. Hedef aynı. Farklı yollardan aynı hedefe gitme yöntemidir. İyi bir şeydir. Eğer sizin içiniz yaptığınız ibadetten huzur duyuyorsa, mutlu oluyorsa bunu yapın. Yapmaya da devam edin.
Ne zaman yapmazsın? Ben bundan sıkıldım. Artık yapmak istemiyorum diyorsanız da yapmayın. Yani kendinizi zorlamayın. Zaten içinizdeki ses sizi yönlendirecektir. Ne yapmanız gerektiğini size söyleyecek.
Gönül Salman, kötü insanların yaptığı yanına kâr mı kalıyor? İlahi adalet varsa niye cezasını çekmiyor? Vicdanı olmadığı için mi? Devam etmiş bir mesajı daha.
Hı hı.
Hakkımızı yediklerinde bana başka yerden ya da aynı kişiden geri gelir mi?
Bir kere kötü insan diye bir şey yok. Yanlış diye bir şey de yok. Şu an yaşamış olduğumuz dünya, evren, gezegen dediğimiz şey tamamen bir vizyon. Yani sahte, sahte bir oyun alanı. Ya bir filmin içinde gibi düşünün kendinizi. Ve bu oyun alanı eğitim alanı. Burada yaşamaya, bir şeyleri deneyimlemeye, bu deneyimler neticesinde bunu duyguya dönüştürüp ruhumuza kaydetmek için buradayız. O sizin kötü diye gördüğünüz şey aslında sizsiniz. İyi diye gördüğünüz de sizsiniz. Çünkü hepimiz ana kaynağa, öze bağlı olduğumuz için ben de oyum, o da ben. Eğer bu sizi rahatsız ediyorsa, siz onu kötü diye nitelendiriyorsanız, ki kötü değil. Hiçbir şey ne doğrudur ne yanlış. Her şey olduğu gibidir. Özün gözünde, yani ana kaynağı, yaratıcının gözünde her şey olduğu gibidir. Ne iyi vardır ne kötü. Ne siyah vardır ne beyaz. Anlatabiliyor muyum? Bu bizim insan zihnimizde oluşan yargılardan kaynaklıdır. Videomun ilk başında anlattım işte. Rekabetten kaynaklı. Onunki büyük, benimki küçük. O siyah, bu beyaz. Bu rekabetten kaynaklı dualiteyi oluşturmuştur. İyi, kötü, güzel, çirkin. Ha, size göre buradan baktığınızda o kötü. Gidip oraya baktığınızda size doğru siz kötüsünüz. Siz kötü müsünüz? Hayır. O kötü mü? Hayır. O yüzden farkındalıkla biraz bakarsanız ve yaşamış olduğunuz şeylerin tam da yaşamak istediğiniz şekilde oluştuğunu göreceksiniz. Bunu hep anlatıyorum. Bunu nasıl anlarsınız? Onu sizin yaratmış olduğunuzu bildiğinizde ve bunu hayatınızda gözlemlediğinizde artık onu yapan kişinin size kötü gelmediğini göreceksiniz. Çünkü siz bir rol verdiniz, o da rolünü oynadı. Teşekkür edin, gitsin. Bunu öğretti size.
Sevcan Yıldızhan, sizi zevkle dinliyorum ve harika bilgiler paylaştığınız için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Selamlar, sevgiler.
Teşekkürler.
Ümit Çolak, Aşkın abi olmuş gibi hissetmeyi şehir hayatındaki bir insan nasıl uygular? Sence ne kadar buna zaman ayırmalı?
Şöyle bir örnek vereyim. Ben aşağı yukarı 40 küsur sene İzmir'de doğdum, İzmir'de büyüdüm. Eskiden daha sakindi de son zaman daha kalabalık oldu. Ben de zorlanıyordum.
Bir metot var, onu öğreteyim size. Çok basit bir metot. Bu üç kelimeden oluşuyor ama her şeyi kapsıyor. Mutluyum, güçlüyüm, varlıklıyım. İsterseniz not alın, tekrar söylüyorum. Mutluyum, güçlüyüm, varlıklıyım. Bu üç kelime her şeyi kapsar. Para, sağlık, aşk, ilişki, her şeyi kapsar. Mutluyum, güçlüyüm, varlıklıyım. Şehir hayatındasınız ki ben bunu şehir hayatındayken yoğun iş temposu içinde yaptım. Onu anlatayım. Çalışıyorum. Müşteriler geliyor, bir şeyler yapıyor. Gidiyoruz, geliyoruz. Tuvalete giderken bile boş kaldığım her an mutluyum, güçlüyüm, varlıklıyım. Mutluyum, güçlüyüm, varlıklıyım. İlk başta yalan geliyor. Devam edin. Yolda yürürken arabaya bindiğinizde sürekli bunu söyleyin. Mutluyum, güçlüyüm, varlıklıyım. Bir zaman sonra bunu şarkı gibi söylemeye başlıyorsunuz. Mutluyum, güçlüyüm, varlıklıyım, mutluyum, güçlüyüm, varlıklıyım. O kadar coşuyorsunuz ki artık sizin şarkınız oluyor. Ve bunu hücre yapınıza indirmiş oluyorsunuz. O neşe, sevinç hali içinde söylediğinizde. Bakın, imajinasyona da gerek kalmıyor bunda. Sizin mutlu olmanız için sevgili mi istiyorsunuz? O geliyor. Araba mı istiyorsunuz? Jip geliyor. Para mı istiyorsunuz? 3 tane şirket geliyor. Holding geliyor.
O titreşim mi yiyoruz?
Bak, titreşim yayıyoruz dediğimiz zaman evrenden bir şeylerle buluşuyor oluyor.
Hmm.
Biz kendi hücre yapımıza, kendi özbenliğimizden bunu yayıyoruz.
Hı. Hı.
Bu bedenimize bunu yaydığımızda bizden dışarıya projekte oluyor bu.
Hı.
Yani bizim istediğimiz neşe, mutluluk, mutluyum, güçlüyüm, varlıklıyım dışarıya yansıyor. Projektör gibi. Ne oluyor? Hayatımızın bir sonraki şimdisinde o vuku buluyor ve onu yaşar hale geliyoruz. Dediğim gibi vizyon, oyun sahnesinde onu deneyimliyoruz. Bunu yap arkadaşım. Mutluyum, güçlüyüm, varlıklıyım. İstersen yani Manhattan'da yaşıyor, o kadar kalabalık olsun, hiç fark etmez. Kendi içinde bu sessizliği yaratıp bu şarkıyı söyle. Çok güzel bir telkindir bu. Dene bak, göreceksin. Verim alacaksın bundan.
Ev sahibisi, kader kavramını açıklar mısınız? Kaderimizi kim oluşturuyor?
Bunu